Bu Korkut da bildiğin salak ha. Bak ne güzel bulmuş kadını, kıymetini bilmiyor. Aç gözlü. Hala benim karımın peşinde koşuyor.
Öyle bir şey yok.
Sende biraz saflık var galiba. Ya da aşk bildiğin gözünü kör etmiş yani. Bak kızım. Benden sana bir abi nasihati. Bu Korkut gibi hiçbir şey olmayanlar her şeye sahip olmak isterler. O da yetmez. Başkalarınınkine de göz koyarlar. Hop hop hop. Ne yapacaksın? O Korkut için katil mi olacaksın kızım? Aç gözünü artık, aç. Akıllan biraz. Değmez o şerefsiz için.
Korkut senin karının peşinde değil. Benle birlikte o. Biz evleneceğiz.
Küçükken sana çok masal anlatmışlar ha. Her şeyi toz pembe sanıyorsun.
Doğru söylüyorum. Aslı ile aralarında hiçbir şey yok. Olmayacak da.